Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Kur Korumalı TL mevduat ürününü ve hükümet kabinesinde verilen yeni ekonomik kararlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Türkiye'nin sıcak ekonomik gündemini TRT1 ve TRT Haber ortak yayınında değerlendirdi. Bakan Nebati, Merkez Bankası eski Başkanı ve İYİ Partili Durmuş Yılmaz'ın piyasa Erdoğan'ın bu söylemlerini satın almalı. Şu anda piyasaya kesin bir müdahale var. Gerçeği sabah göreceğiz. Bence kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bir alım fırsatıdır. Başka bir şey değildir. Bence kaldığı yerden bu iş devam edecektir yorumuna yanıt verdi. Durmuş Yılmaz'ın hesap vereceğini söyleyen Bakan Nebati, Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapıyor ve bu açıklama piyasanın deyimiyle satın alınıyor. İnsanlar gece dövizlerini bozdurmaya başlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Merkez Bankası'nda başkanlık yapmış olan bu beyefendi diyor ki bir müdahaleyle yapılmıştır. Hiçbir şekilde müdahale olmadı. Bu spekülatif değil de nedir? Bu beyefendi hesap verecek. Cumhurbaşkanımız kürsüden indiğinde düşmeye başlamıştı. Çünkü bu köpüklü ifadelerini kullandı. Ahmet Hakan da bugünkü köşesinde Durmuş Yılmaz'a hedef aldı. Birkaç falsosuna rağmen yine de sever, takdir ederdim Durmuş Yılmaz'ı. Önceki gece, yani doların düşüş trendine girdiği gece çıktığı televizyon kanalında bu bir alım fırsatıdır diyerek bendeki bütün kredisini tüketti Durmuş Yılmaz. Hiçbir saygım kalmadı kendisine. Düşünün, eski bir Merkez Bankası Başkanı, milliyetçi bir partinin milletvekili, dolar satışının arttığı bir gecede millete aman dolarınızı satmayın, dolar alın, fırsat bu fırsattır diye öğüt veriyor. Muhalefet etmekle memlekete düşmanlık etmek arasında bir fark vardır. Durmuş Yılmaz işte bu farkı yıkıp attı o gece. Bundan böyle dış güç falan aramayın sağda solda. Durmuş Yılmaz varken herhangi bir dış güce ihtiyaç yoktur dedi.